Bakın, bugün canım dut istiyordu. Bir yerde görmüştüm. Ama oraya da gitmeye üşendim. Sonra böyle yürürken işte dünyanın tat ve nimetlerinden faydalanmak benim en doğal hakkım. Dünyanın tadını ve nimetlerini kabul ediyorum derken böyle dutlar geldi. Bu arada bir taraftan yiyorum. Bu arada bir arkadaşa yorumlarda söylemiştim. Benim çok yani yıllardır kızımın babasını istiyorum hayatıma. Ve bundan bir türlü vazgeçemiyorum. Sonunda bir gün araba kullanırken, şehir dışına giderken, çünkü ses kaydı yapmaya vakit olmuyor genelde. Bir ses kaydı yaptım. En az 15 dakika. İşte dedim ki işte Bay X bilmem kim bugüne kadar yaptıklarından dolayı bizden özür diliyor. Artık sevgi, merhametli ve bonkör davranıyor dedim. Çünkü onun merhametsiz davranışlarına da üzülüyordum. Sonra ben bunu dinledikçe şunu fark ettim. Ben aslında adamın hayatıma gelmesini değil, adamın benden özür dilemesini istiyormuşum. Yani hani bazen bilinç altında hani bağ kesiyorum, bağ kesmeye çalışıyorum ama bağ kesmeye gönüllü değilim. Ama bazen birinin bizden özür dilemesini istiyoruz. Tek talebimiz o. Ya da ben kendimde bunu dinleyene kadar açıkçası çok da farkında değildim. Bu arada böyle bir tarihi eserin oradayım. Ben bunun çok da farkında değildim aslında. Ama dinledikçe dinledikçe gerçekten yüreğime bir ferahlık geldi. İsmi az bulunan bir insan olmasına rağmen benim sürekli olarak ve her yerde böyle kafamı çevirdiğim yerde o kişinin ismi gözümün önüne gelir. Artık onun ismi gözümün önüne gelse de ben açıkçası çok umursamıyorum. Yani kızdığınız, yani farkına varmasanız da mesela birini hayatına istiyorsanız belki de o insanı şeyden dolayı istiyorsunuz. Yani sizden özür dilesin. Özür dilemiş gibi beyin buna ikna oluyor. Mış gibi yaparsanız gerçekten ikna oluyor ve yüreğinize bir ferahlık geliyor. Böyle kızdığınız birisi varsa, özür dilemesini istiyorsanız işte Ayşe, Fatma, Karadut <laughs> gel benden özür diliyor ve yaptıklarından pişman olduğunu söylüyor, söyledi diye ses kaydı yapın. Ama böyle bu bir kerelik bir ses kaydı değil. Böyle bir 15 dakika falan bıkmadan, usanmadan aynı şeyi tekrar tekrar söyleyin ki beyin o zaman ikna oluyor. Bu da bu kadar bir video olsun. Hiç de sevmem böyle yiyecek göstermeyi ama bunların renkleri o kadar güzel ki çok gösteresim geldi sizlere. Gerçekten dünyanın tat ve nimetlerinden faydalanmak benim en doğal hakkım. Dünyanın tadını ve nimetlerini sevgiyle kabul ediyorum. Hoşça kalın.